Biraz oynadım ben ama yaklaşık bir 5-10 dakika.
Fuck me if I ever leave an order open at this hour again.
O sırada da kayıtta olmadığımı fark ettim. O yüzden şu an sizlerle oynuyoruz. Pizzacıyız. Böyle ahşap, harabe bir eve pizza getirmişiz. Ortam zaten yeterince gergin. Bak kapı kendi kendine açıldı. Sesi arttıralım biraz.
Mrs. Wilson? I have your order. Anybody here?
Mesela benim ilk oynadığım 10 dakikada da anlamadığım şey şuydu abi. Yani böyle bir eve geliyorsun. Bu evden pizza siparişini kim verebilir? Kapı kendi kendine açılıyor. Bırak çık git ya. Çık git. Neyi zorluyorsun yani? Burada bir yerde korkmuştum. Bir daha korkacağımı düşünmüyorum.
Am I in heaven or what? I guess it's my lucky day, baby.
Oynat bakalım o yüzden. Fotoğraflara falan bak var. <clears throat> Bu nasıl bir oyun işte?
What the fuck happened?
What the fuck happened? Burada bir kapımız açık. Ha, bebek var bir tane. Şimdi oyunda şöyle bir şey var. Umarım altta ESC durdurmuştur oyunu. Böyle şu tarz yaratıklar var. Yaratık değil, oyuncaklar var. Bu oyuncaklar işte birden fazla oyuncak var ve bu oyuncakların işte özellikleri var. Onları nasıl dodge'layabileceğini dodge mekanikleri var, öyle diyeyim ben. Şimdi bunu okuyalım mesela. Bu bebek Elizabeth Bathory. Bathory neyse artık. Garip bir şekilde bu kukla doğrudan gözlemlenmediği sürece hareket edebilir. Yani bu kuklaya bakmadığından sana yaklaşıyor, bakman lazım. Mesela şu an ölebiliriz belki. Bir yerde geldi arkamıza ve ona bakmıyoruz. Sessizce ve hızla kurbanına yaklaşır. Bu şekilde fark edilmeden hedefine ulaşabilir. Suçlar seri katilmiş Elizabeth Bathory. Tarihin en kötü şöhretli kadın seri katillerinden biri olarak kabul ediliyor. Bu arada bu oyunda da seri katillerin oyuncaklarıyla biz aslında bir yerde de kapışıyoruz sanırım. Genç kızları kaçırıp işkence ederek öldürdüğü ve kanlarıyla banyo yaptığı söyleniyor. Tam bir psikopatlık, psikolog. Kukla yapısı, malzeme ahşap deri, cartçurt.
Tamam böyle işte. O yüzden sürekli olarak bu bebeğe bakmamız lazım ki ölmeyelim. Bu arada bir dondurucu soğuk var. Sanırım Phantom. Şimdi mesela şu an mesela buraları oynadım bir tık daha. Şu an gerildim mesela yine. Ha, Voodoo bebeği var. Ha, kalbe girer. Ha, kalbe girmiş zaten bu. Yok, girmemiş. Tıklatıp kalbe sokuyorsun abi. Av başlıyor. Korkma. Korkma. O ne öyle? Şurada bir ışık var. Aldık. Nasıl yakıyorum bunu? F. <clears throat> Çok da gerilmenin anlamı yok yani. Aç kapıyı abi. Var mı bir şey? O ne öyle? Yok bir şey. Aha. O ne öyle? Bak şu an yok mesela. Az önce burada vardı. Normalde CS falan oynuyorum. CS'yi düşük hassasiyette oynuyorum. Gülüyor bir şey. Niye gülüyor? Ama bu oyunda sürekli o bebeğe bakmak zorunda olduğun için yüksek hassasiyeti tercih ettim. Korkma. O ne öyle? Ne oluyor abi? Aç kapıyı. İlerleyelim.
Things are not going Workers keep getting hurt. Excavation has ground to a halt. I have to find a solution.
Bir yandan da aşağıya okumaya çalışıyorum bu arada. Tamam. Vladimir Petrov avını seçtikten sonra bu kukla aniden ortaya çıkar ve amansızca kovalar ve öldürür. Görünüşü ve hareketleri son derece korkutucu ve tehdit edicidir. Suçlar seri katil Vladimir Petrov gecenin kasabı olarak bilinir. Kurbanlarını sokaklarda takip edip vahşice öldüren bir seri katil. Tamam. Şimdi iki tane mi katilimiz oldu? İki tane katilimiz oldu. İlerleyelim. Ne oldu? Korkma. Korkma. Kapı niye kapandı abi? Kapı niye kapandı? Aç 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 aç. Ne oluyor? Bak buradaydı, gitmiş mesela o da. Yatak saklanma yeri falan yok mu abi? La oyunla ne olacak, alt üstü oyunla.
The excavations have begun. I can't wait to find the temple. With that book, my work can be perfect.
Mesela normalde şu yatağın altı saklanılabilir bir alan olması lazım. Kapalı abi. Ne oluyor?
Greetings to those who listen to us on their screens. I'm going to give the microphone to Alessia, the owner of these beautiful creations. So, Alessia, you have the microphone.
Alessia'ya veriyorum. Alessia.
First of all, thank you for coming here and not leaving my beautiful puppets alone. I founded this place because I love puppets and children more than anything else.
Ha, bu kuklaları yapan Alessia.
It makes me really happy that my works are liked.
Alessia Dollhouse.
I will leave more beautiful work soon, just stay tuned. Thank you for everything, dear friends. We are open 24/7 and you are always welcome.
Yani ne oldu? What happens? Nasıl ama flickler bak. Şuraya bakacağım diyelim. Buradan bakıyorum. Tak buraya bakmıyorum. Direkt kapıya. CS açılıyor mu kapı? CS oynamanın avantajı. Ha, tuvalet. Tuvalet. Boş abi. Şöyle bir pik. XANTARES pik.
Tak tak. Tak tak. Tamam, bunu sıfırla abi artık. Kapat. Açılmıyor değil mi? Bir kere de açılsın ya. Şimdi bunu televizyonun odaya gidip takmamız lazım sanırım. Buraya değil ama değil mi? O kapı açıktı. O kapı açık değil miydi? Yok. <clears throat> Oo, not varmış. O karanlığı sevmez diyor. Tak buraya.
It still seems unbelievable.
Oyun kaydedildi. İşte şu an başlıyor her şey.
My first puppet, my perfect puppet is ready. She's a bit shy. I love her smile. The only problem is she doesn't like to be looked at when she moves.
Bak, hareket ederken kendisine bakılmasından hoşlanmıyor diyor.
But every beauty has its flaws.
Bu o bebek. Ha, geldi geldi şerefsiz. Tak tak. Bundan sonra uyanık olmamız lazım. Don't look away. Bu ne oluyor? Bu küçük kuklanın adı da Nina. O ne öyle? Tak tak. Nerede? Nerede, ben mi göremiyorum? Bak geldi geldi. Buna böyle bakacaksın. Utandıracaksın onu. Gözlerinin içine bakacaksın. Bak. Tak. Nasıl geliyor? Tak. Lan şerefsiz. Tamam mı? Şimdi burada da diğer kuklayı bulmuştuk. Doğru mu? Bak işte bu koridor biraz sıkıntı. Evet, devam edelim. Açılmıyor. Bu ışık niye?
So incy wincy spider went up the spout again.
Geliyor geliyor, burada bir yerde şarkıyı söyledi.
Geldi geldi, bak kapıyı açtı. Tak tak gel gel. Tak tak. Hop. Ulan var ya. Biraz utangaçmış arkadaşlar. Bu kapı açılmıyor mu? Bir kapıyı kapattı. Bak o kapıyı yine kapandı mı? Ne oldu? Kapı mı açıldı? Ne oluyor? İlerleyelim. Geldi yine bir yerde bu. Heh, geldi geldi. Biraz bakmayacağım. Ne kadar ilerliyor? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Niye kapandı abi? Kapıyı? Bak kapılar sürekli kapanıyor. Işıklar da öyle. Bir daha bir gül bakayım. Mesela. Behind falan hayırdır oğlum. Ha, geliyor geliyor. Ya böyle oyunlarda da acayip geriliyorum işte. Oha baya gelmiş.
Is someone there?
Gel.
I saw your car outside. This is a restricted area, man. Get out.
Ne oluyor?
Shh, just kidding.
Oha. Oha.
What the hell?
Oha. Bir check edelim. Lurkleyen birisi var mı bakalım. Bunu al artık. Tam bırak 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 bırak, boş ver. Arkadaşlar birinci bölüm böyle sonlandıralım. Şu an biraz gerildik. En azından bir start vermiş olduk. Psikoloji hazırlamış olduk. İkinci bölümde devam ediyor.